Nerede kaldı bu ya?
Gelir şimdi de. Ya bir şey söyleyeceğim. Mazlum'un bisikletle servise çıkması iyi bir fikir mi?
Değil de ne yapayım yani? Tutturdu çalışacağım diye. Hem bakma şimdi yani oyalanıyor. Ee, sağa sola tost most götürüyor. Dükkanda dönüyor işte ya.
İşte dükkan dönüyor da Mazlum dönmüyor. Hakikaten nerede kaldı ya? On dakikaya geleceğim dedi, bir saat olmuş. Dükkanı da bırakamıyoruz, kaldık burada böyle.
Ya gelir şimdi, az bekle. Ben de bayılmıyorum hıyarı beklemeye. Germe beni Selin, germe beni.
Ya ben ne dedim ya? Gerilme canım sen de öyle, Allah Allah.
Ne bağırıyorsun ya, ne bağırıyorsun, niye bağırıyorsun yani?
Sen öyle yükselince ben de yükseldim işte.
Allah Allah.
Ha geliyor.
Mazlum, mazlum. Lan, lan önüne bak lan. Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Aa düştü galiba.
Öf, mazlum. Eyvah, eyvah.
Aa.
Lan, lan, lan kalk lan kalk. Kalk, kalk. Kalk. Ne oldu oğlum, ne oldu lan?
Ha Beyza, Beyza acil ambulans lazım Gazi'nin yerine.
Yavaş, yavaş.
Tamam, tamam, tamam sağ ol.
Oğlum Mazlum iyi misin lan?
İyiyim iyiyim.
Oğlum nereyeyse Şakir'in kaymış.
Ah be canım ya. Bir bakalım bakalım iyisin değil mi? Bir yerinde bir şey yok ha? Var mı bir yerinde bir şey?
Canım be. Sen canım mı dedin bana?
Sus. Sus be gerizekalı. Ağzımı bozdurma şimdi benim. Sen neyin peşindesin lan?
Bir daha söylesin. Canım de bana.
Kafasını çarptı, kafasını çarptı.
Aa, ışıkları kim söndürdü?
Lan oğlum dur dur dur.
Aa!
Bayılma lan bayılma.
Vallahi bayıldı, yatıralım şöyle.
Sen sen çek sen çekil, ben ayıltacağım onu, ayıltacağım. Sen çekil çekil çekil.
Ya Mesut saçmalama!
Ha, gel buraya gel buraya.
Mesut! Mesut!
Ya dur, belki düzelir, belki düzelir.
Ya saçmalama, adam kafasına darbe almış.
Senle mi uğraşacağım lan? Senle mi uğraşacağım? Kalk.
Mesut! Aa!
Kalk kalk kalk. kalk. Gel yavaş yavaş.
Gel, gel Mazlum gel.
Bizden bu kadar hocam. Size kolay gelsin.
Sağ ol Emrah. Evet Mazlum. Hazırsan başlayalım artık.
İyiyim ben ya. Niye geldik ki buraya?
Aa, Mazlum sakin olacaksın. Pansuman yapacaklar, dikiş atacaklar, sonra da bırakacaklar. Bak korkacak bir şey yok. Tamam mı? Ha? Konuştuğumuz gibi.
Ne korkması ya? <laughs> Güldürme beni Selin. Ben mi korkacağım?
Ha?
Hem yanımda sen varsın.
Hı, tamam.
Hiçbir şeyden korkmam ki.
Ha? Aferin sana.
Evet, başlıyoruz.
Sen kafanı böyle öne doğru çevir de rahat yapsın doktor, tamam mı?
Aa, ne yapıyorsun be?
Aa, aa, Mazlum,
Aa,
Az kaldı.
aa, çok sıkıyorsun elimi.
Az kaldı, sık dişini.
Tamam, aa! Aa!
Allah! Ne yapıyorsun be?
Dün geceden beri mesaideyim. Daha yeni mola veriyorum abi. Şey, yani komiserim.
Ya kasma, o abi de ne olacak? Tabii sizin işler yoğundur şimdi. Salgın durumları falan.
Nefes almadan çalışıyoruz vallahi. Canımız çıktı.
Sıkıntı oluyor mu?
Oluyor ama iş yüzünden değil. İnsanlar yoruyor bizi.
Nasıl yani?
Vatandaşlar bir tuhaf abi. Hastası ayrı dert. Ailesi akrabası ayrı dert. Bugün mesela sizden önce bir olaya gittik. Teyzenin biri ateşler içinde yatıyor. Alacağız, teste götüreceğiz. Oğlu ben annemi bırakmam diye tutturdu. Sanki eziyet etmeye götüreceğiz. Ya kardeşim bir dur. Bir bırak da faydamız dokunsun. Anlamıyorlar abi.
Hakikaten zor işiniz. Allah yardımcınız olsun Emrah.
Hepimizin abi.
Bir sıkıntın olursa seslen bize. Sizin araçta telsiz var değil mi?
Var abi.
Ha. Asayiş kırk beş kırk tamam mı? Aklında tut. Bakarsın lazım olur.
Eyvallah abi. Çok sağ ol.
Hadi görüşürüz.